Merhaba arkadaşlar, Selma'nın Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün tavada katmer yapacağız. Az bir malzemeyle pratik bir iş olacak. 1 su bardağı süt, bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. 1 su bardağı da su. İsterseniz 2 bardağını süt yapabilirsiniz. 5 bardak da unumuz var. Şöyle tuzumuz bir erisin. Birlikte hepsini eklemeyelim, azar azar. Şöyle yanında dursun. Bazı unlar çok su çekmiyor çünkü daha çok un yiyor. Ben onu denedim. Ölçüden çok fazla un alıyor çünkü. Hepsi değişebilir o şekilde. Ekleyelim unumuzu. Yumuşak bir hamur yapacağız. Çok sert olmayacak. Bunu yoğurup akşamdan buzdolabında bekletip sabah hazır kahvaltıya da yapılabilir. Bezeleri alıp sıvı yağda bekleterek veya akşamdan da yapılabilir. Böyle iyi geldi. Ben şu hamuru şöyle bir toparlayayım. Çok sert olmasın. Bu kıvamı iyi. Çok çok az, 5 bardaktan çok az bir unum kaldı hemen. Arkadaşlar hamur toparlandı. Ben yoğurdum 3-4 dakika daha bakın. Şöyle bir yumuşak bir hamur. Bakın. Birkaç dakika dinlendireceğiz. Maya yok bunda. Kabartma tozu yok. Ondan sonra devam edeceğiz. Üstünü örtelim birkaç dakika dinlensin. Arkadaşlar bezeleri aldım birkaç tanesini. 6 parçaya böldüm. Hamur kartıyla kesip şimdi şunlar da şu şekilde aynı yumakları bezelerimizi toparlayıp burada çeyrek çay bardağı sıvı yağımız var. Küçük kaşık kadarını buraya döküp bezeleri bu şekilde bulayarak arkasını önünü şu şekilde bir bulayıp kenarlarına koyacağız. Yani akşamdan koyarsınız dedim. Bu şekilde yağlayıp konabilir dolaba. Her tarafına sürüp böyle 5-10 dakikada böyle dinlendireceğiz.
Böyle her tarafın yağ olacak şekilde bakın. Artırırsanız malzemeyi ona göre de bezeleriniz de fazla çıkar katmerimizde. Arkadaşlar şimdi bunu açalım. Bu şekilde. Bu çok az kalan yağ da 100 gram bir tereyağı erittim. Onun içine katacağım. Bu şekilde iyice bir damla dibine koyalım. Şu şekilde zaten dokundukça gidecekti. Oflava kullanmayacağız. Dikdörtgen açarsak daha kolay olur. Bir kaşık şöyle yağ gezdireceğiz. İster fırçayla sürün, ister şöyle elinizle katlayarak her tarafına gelecek şekilde şöyle katlayacağız sonra. Şöyle rulo olacak şekilde. Bakın böyle. Geri bunu tepside alıp bir saat dolapta dinlendirebilirsiniz. Balkonda dinlendirebilirsiniz. Onun içindeki atmış olduğumuz tereyağın biraz donmasını sağlayacağız. Tekrar oklavayla küçük açmak için tavamızın boyutuna göre kaşıkla da sürebiliriz şu şekilde çevirmeden. Fırçayla sürebilirsiniz. Yağ şu anda ılık olduğu için onu kaydırabiliyor. Soğuduktan sonra dolapta daha iyi olacak. Zamanınız olması için şu şöyle kenara da alabilirsiniz. Ben sadece göstermek için öncelikle onu öyle koydum. Şuraya altı çevirip şöyle. Hepsini açtıktan sonra bu şekilde alır.
Sıvı yağla bıraktık ya, esnek oldu hamur, hemen iniyor. Diğer kalanlarını da aynı şekilde devam edeceğim. Bak, kolaylık olsun, hepsini farklı şekilde gösteriyorum. Elimle, kaşıkla, kendini katlayarak. Arkadaşlar bezelerin 3 tanesini açtım. Bakın şunu da birlikte açalım. Şu şekilde eliniz de genişliyor zaten. Ufak bir dokunuş oflava yetiyor zaten. Bunu tavaya bırakalım. Tavanın altını açtım. Isındı. Ayarlayıp onu orta ateşe alacağız şimdi. Şöyle elimizle atarsak daha da rahat olur. Oflavayla bazen kenarlarına geliyor çünkü. O pişerken bir diğerini hazırlayacağım. Şöyle küçük dokunuşlarla hemen. Önceden de açıp hazırlayabilirsiniz hamurunuzu. Ondan sonra başına geçip pişirmek için kolaylaşır. Fazla esnemesin diye çok açmayacağım. Şimdi şurayı altını biraz ayarlayalım. Kabarcıklar oluşmaya başladığında çevireceğiz. Renk dönümü de oluyor zaten burada. Çevireceğiz arka yönünü. Bu taraftan da kabarır şimdi. Maya yok zaten. Kabartma tozu da yok. Mayalı katmer daha çok yağ çekiyor. Çünkü o zaman bunun gibi olmuyordu. Bakın şu şekilde bir daha çeviriyoruz. Tavada pişirdiğimiz için çok yağ sürmedim. Bir ikişer kaşık yufka atarak da. Orta ateşte pişirirsek hem içini çekecektir, hem daha güzel kızaracak. Hızlı olduğunda yanar. Kısa sürelerle çevirerek bir daha çevirelim. Çok yağsız olur derseniz böyle indirdikten sonra yüzüne çok az tereyağı sürülebilir. Tavada kokmasın diye. Fazla olursa şimdi tavaya aktığında daha çok kokuyor çünkü.
Bunu alıyoruz. Bir diğerini aynı şekilde. Çevirdim, şu şekilde devam ediyoruz. Kısa sürelerle sık sık çevirerek yakmadan içini çeksin diye. Çok da güzel kızardı. Bir tane daha ekliyorum oraya şimdi. Açarak göstermek istedim. O hazırlar, ben zaten devam edeceğim. Çünkü burada nasıl açıldığını görün diye. Kabarcıklar oluşup da rengi böyle hafif dönmeye başladıkça çeviriyoruz. Arkadaşlar şimdi kabarıyor bakın. Bunu biraz erken çevirdim. Çünkü videoyu uzun tutmayalım diye. Bir yüzünü daha çevireyim, devam edeceğim aynı şekilde. Bu şekilde bitireceğim hepsini de. Arkadaşlar katmer pişirdim. Hepsi bitti. Aynı şekilde devam ettik. Çok yumuşak. Bakın şöyle bir tanesini katlayayım. Bakın. Çok güzel. Dokusu da. Şöyle böldüğün zaman katları. Bakın. Çok lezzetli bir katmer. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.